İmparatorluklar. İmparatorluk deyince aklımıza ne gelir? Güçlü olmaları. Bu güçleri nereden gelir peki? Büyük sınırları, güçlü orduları, gelişmiş teknolojileri. Tarih sayfalarında Almanya, Britanya, Moğol, Roma, Osmanlı gibi tarihi kökünden etkileyen çok büyük imparatorluklar boy göstermiştir. Bu imparatorlukların ortak özelliği nedir? Hiçbirinin bugünün dünyasına kadar gelememesidir. Hepsinin yıkılmasına farklı sebepleri vardır. Kimisi savaşlardan, kimisi büyük sınırlarının hepsini kontrol edememesinden, kimisi zayıf ekonomisinden, kimisi iç sorunlardan. Ancak tarihte bir devlet var ki saydıklarımın hepsine sahip olmasına rağmen 623 yıl varlığını sürdürmüştür. Osmanlı'nın yıkılışını, neden yıkıldığını, bugün hala yıkılmasaydı neler olabileceğini inceleyelim. Osmanlı'nın yıkılışını bir şeye bağlamak ya da sadece 1900'lerden sonra gerçekleşen olayları incelemek yanlış olur. Osmanlı'yı yıkılışa sürükleyen olayları alt başlıklarda inceleyelim. Coğrafi keşifler. 1492 yılında Amerika'nın keşfi sonrasında ticaret rotaları çok büyük değişiklik göstermiştir. Osmanlı'nın elinde bulundurduğu ipek ve baharat yolları işlevini kaybetmişti. Hatta Ümit Burnu'nun keşfiyle Hindistan'a gönderilen ticari ürünlerin götürülmesi çok daha kolaylaştırılmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun keşiflere katılmaması ya da katılacak fırsatı olmaması Osmanlı'nın ekonomisini derinden sarsmıştır. Osmanlı her ne kadar Akdeniz'in sahibi olsa da Akdeniz gelişen bu olaylar sonucunda önemini yitirmiştir. Ekonomi. Osmanlı'nın ekonomisi sanıldığının aksine tarih boyunca hiçbir zaman dünya lideri olmamıştır. Özellikle 17. yüzyıldan sonrasında yaşanan savaşlar ve iç karışıklıklar hazineyi tamamen boşaltmıştır. Coğrafi keşifler öncesinde İpek ve baharat yolundan iyi paralar kazanılsa da keşiflerle birlikte buradaki pay sıfıra yaklaşmıştır. Bu demek değil ki Osmanlı ekonomisi hep kötüydü. Hayır, Yavuz Sultan Selim'in kısacık 8 yılda 80 yıllık iş çıkarması sonucunda Osmanlı devlet hazinesi ağzına kadar dolmuştur. Hatta Yavuz Sultan Selim bu hazineyi mühürleyip bir başkası hazineyi doldurursa kendi mührüyle mühürlesin demiştir. Ancak başka mühürleyen olmamıştır. Yavuz Sultan Selim'in doldurduğu bu devlet hazinesinin ekmeğini de oğlu Süleyman yemiştir. Ancak Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümünden sonrasında sefer sayılarının inanılmaz azalması hazineye büyük darbeler vurmuştur. Osmanlı ekonomisinin yaptığı seferlerden alınan ganimetler üzerine kurulmasından bu seferlerin durması ve üstüne başka yerden para gelmemesi artan harcamaları dengeleyememiştir. Osmanlı'yı yıkan en büyük sebep dış borçlardır. Bu duruma sadece alınan para olarak bakılmaması lazım. Osmanlı dış ülkelerden maddi destek istediği zaman başlarda hiçbir ülke tarafından kabul görmedi. Ancak Rusya ile yapılan Kırım Savaşı'nda ve sonrasında oluşan mali yükü karşılayamayan Osmanlı İngiltere ve Fransa'dan ilk dış borçlanmasını yapmıştı. Osmanlı alınan borç parayı çarçur etmesi sonucunda devlet borçlanmaya devam etmiştir. Ülke bir süre sonra gelir gider dengesini tamamen bu borçlara göre yapmaya başlamıştır. Bunun sonrasında ise Osmanlı borçları bırak borçların faizini ödeyemeyecek bir hale gelmiştir. 2. Abdülhamit döneminde kurulan Düyun-u Umumiye ile birlikte alacaklı devletler artık Osmanlı bankalarını ve gelirlerinin üstüne çökmeye, bu vasıtayla da bir nevi ülke yönetmeye başlamışlardır. Yani dış borç meselesi sadece para gözüyle bakılmaması lazım. Borçlanmalar yüzünden Osmanlı artık dış ülkelerin oyuncağı haline gelmiştir. Osmanlı'nın teknolojide geri kalması. Avrupalı devletlerin teknolojiye sadece Osmanlı'nın değil, Doğu'nun önüne geçmesinin temelinde yatan en büyük olay coğrafi keşiflerdir. Fark ettiniz mi bilmiyorum, videonun başından beri her başlıkta keşiflerden bahsediyoruz. Keşifler sadece Osmanlı'nın değil, tüm dünyanın çizgilerini bozmuştur. Keşifler tarihte bu kadar önemli bir konudur işte. Coğrafi keşiflerle birlikte Avrupa devletleri, Avrupa'nın Amerika kıtasına çeşitli bölgelerinden Avrupa'ya getirdiği ürünler ticari anlamda Avrupalı devletleri inanılmaz bir seviye taşımıştır. Hele ki sanayi devriminin gerçekleşmesiyle birlikte kolonicilik yerini sömürgeciliğe bırakmıştır. Ancak bu buharlı makinelerin Osmanlı'ya çok geç gelmesi, Osmanlı'nın üretimde Avrupa'nın gerisinde kalması sonuçlanmıştır. Aşırı büyük sınırlar. İlber Ortaylı bu konuda imparatorluklar yıkılmak için toprak alırlar demiştir. Osmanlı İmparatorluğu Avrupa, Afrika ve Asya'da geniş bir alana yayılmıştı. Ancak Osmanlı İmparatorluğu'nun aşırı geniş sınırları bu bölgelerin yönetimini zorlaştırdı ve çeşitli sıkıntılar içine çekilmesine neden oldu. Çeşitli etnik, dini ve dilsel grupları içerebilen böyle bir geniş sınır içinde toplu bir halk oluşturmakta zorlanıldı. Bu durum devletin iç çekişmelere ve huzursuzluklara karşı karşıya kalmasına neden oldu. Ayrıca Osmanlı İmparatorluğu'nun geniş sınırları devleti büyük maliyetlere yol açmıştı. Geniş sınırların maliyeti en büyük yükü korunması gereken sınırlardan dolayı askerlerdi. Sınırlar genişledikçe tehditler daha da arttı. Zaten Osmanlı'nın en çok harcama yaptığı şeylerden biri de askerdi. Kafes sistemi. Fatih Sultan Mehmet'in ilan ettiği Fatih Kanunnamesi'nde kardeş katlinin caiz kılınmasıyla birçok hanedan mensubunun kanı akmıştır. Ancak bu yasa ile birlikte otorite sağlamlaşmış ve güçlü olan ayakta kalır felsefesi devreye girmişti. Bu yasa ile birlikte şehzadelerin sancağa çıkması da önem kazanmıştı. Eğitimli şehzadeler tahta çıkmıştı. Ancak 3. Mehmet'in 120'den fazla kardeşinin olmasından dolayı saraydan 19 tabut çıkmıştı. Bu durumdan çok etkilenen 1. Ahmet tahta çıktıktan hemen sonra kardeş katlini kaldırıp yerine kafes sistemini getirmişti. Kafes sisteminde büyüyen şehzadeler sancak eğitimini almadığından yönetim ve askeri anlamda hiçbir şey öğrenemedi. Bunun sonucunda beceriksiz ve bilgisiz padişahlar tahta çıkıp ülkenin içinden geçti. Milliyetçilik akımı. Fransız ihtilali ile birlikte büyük imparatorlukların en büyük kabusu olan milliyetçilik akımı boy gösterdi. Bu durumdan en çok etkilenen devletlerden biri de Osmanlı'ydı. Belki de Osmanlı'yı yıkan en büyük unsur bu olmuştur.
Ben burada 7 madde saydım ancak yıkılma sebepleri o kadar fazla ki hepsini bu videoda anlatmanın imkanı yok. Şimdi gelelim asıl konumuza. Osmanlı yıkılmasaydı ve günümüze kadar gelseydi ne olurdu? Bu ihtimalin gerçek olabilmesi için tarihte birkaç şeyi değiştirmemiz gerekiyor. Osmanlı'nın 1. Dünya Savaşı'na girmemesi gerekiyor. Ancak normal tarihimize baktığımızda bu imkansızdı. Ama bunu başka bir videoda detaylı anlatacağım. Osmanlı'nın iç ve dış politikaları imparatorluğun son dönemindeki kadar çalkantılı olmaması lazım. Araplar ve diğer etnik kökenler ayaklanmamalı ve sınırları kanuni sınırlarını baz alarak değil, olabilecek en gerçekçi sınırlar yani Balkan Savaşları'ndan sonraki 1914 sınırlarını baz alacağız. Alternatif bir dünyada Osmanlı bu sorunları bir şekilde aşıp günümüze öyle ya da böyle geldiğini varsayalım. Önce ülkenin nüfusu hakkında bilgi vermek istiyorum. Ülkenin nüfusu bugün yaklaşık 200 milyon civarı olurdu. Nüfusun çoğunluğunu Araplar oluştururdu. Devlet görevlerini Türklerden çok Araplar üstlenirdi. Türkler tıpkı tarihimizdeki gibi asker görevini üstlenirdi. Osmanlı'nın milliyetçi fikirlerden uzaklaşabilmesi için dini en ön plana tutması gerekirdi. Arap toprakları bizim elimizde olacağından dünyadaki önemli birçok olay gerçekleşmemiş olabilirdi. Mesela ABD'de yaşanan 11 Eylül saldırısı büyük ihtimalle yaşanmaz, akabinde başlayan Irak Savaşı gerçekleşmezdi. Bu olaylar yaşanmadığı için de Batı tarafı Müslümanlara karşı kötü bir tutum izlemeyebilirdi. Arap topraklarında çıkan petrol Osmanlı'nın elinde olacağından Osmanlı bu petrolleri iyi bir şekilde işleyebildiği takdirde dünyanın en önemli petrol satıcılarından biri olacaktır. Ancak şöyle bir durum var. 2010 yılında başlayan Arap Baharı'ndan en çok etkilenen ülke Osmanlı olacaktır. Arap milliyetçiliğiyle artan protestolar ile birlikte günün birinde Araplar bağımsızlığını kazanmak için belli savaşlar verebilirdi. Bu durum Osmanlı'yı çok ama çok geriletebilirdi. Halihazırda sıkıntılar yaşayacak devletin bu durumlarla birlikte yeniden yıkım sürecine girebileceğini bile düşünüyorum. Gelelim ekonomiye. Ekonomik olarak Osmanlı İmparatorluğu Avrupa'nın gelişmiş ülkeleriyle rekabet etmekte zorluklar çekecekti. Tarım ve sanayi sektörleri geri kalmıştı ve ülkenin ekonomik büyümesi yavaştı. Aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu borçlarını ödemekte zorluk yaşamaktaydı. Bu nedenle Osmanlı halkı arasında yoksulluk ve işsizlik gibi sorunlar vardı. Günümüzde de 5 aşağı 5 yukarı aynı sonuçları yaşayacağımızı düşünüyorum. Dış borçların ödenmemesi Osmanlı'yı aynı geçmişte olduğu gibi dış ülkelere kuklası haline getirebilirdi. Yönetim tam olarak padişahın elinde olmazdı. Bugün İngiltere'de olduğu gibi padişahlık göstermelik bir makam olup yönetim başbakanın elinde olurdu. Bu yönetim sistemine geçilmesi Osmanlı'nın daha demokratik, halkının daha fazla söz sahibi olmasıyla sonuçlanırdı. Osmanlı'nın değişen siyasi ve sosyal yapısı devletin teknoloji ve bilimle uğraşını bir nebze değiştirirdi. Gelişen dünyaya ayak uydurmak zorunda kalacağından sanayi reformları ve bilim reformları ülkede önemli gelişmelere sebep olabilirdi. Ancak bilim konusunda aman aman gelişme sağlayacağımızı düşünmüyorum. Şöyle ki Osmanlı halkı oldukça cahildi. En basitinden Osmanlı'nın son dönemlerinde halkın sadece %10 civarı okuma yazma biliyordu ki bu sadece erkeklerin oranıydı. Kadınların hakları neredeyse hiç olmadığından bu oran kadınlara çok daha düşüktü. Böyle bir toplumla bilim ve irfanla ne kadar ilerleyebiliriz ki?
Tarih boyunca birçok Türk devleti kurulmuş ve yıkılmıştır. Ne zaman bir Türk devleti zayıflarsa yerini daha güçlü, daha dinamik bir devlet doldurmuştur. Osmanlı da sonuç olarak Selçuklu'nun yıkılmasıyla kuruldu. Selçuklu zayıf mıydı? Hayır değildi. Şartlar ve yaşanan olaylar aynı Osmanlı'yı zayıflattığı gibi Selçuklu'yu da zayıflattı. Osmanlı nasıl çok güçlü bir devlet olarak tarih sayfasında varlığını sürdürse de bir süre sonra o da zayıf düşmüştür. Yani Osmanlı bir günde yıkılmamıştır. Yıkıma sürükleyen neredeyse 200 yıllık bir süreç bulunmakta. Güçlü Türk ulusu tarih boyunca yaptığı gibi bir sona yaklaşırken yeniden küllerinden dirilip hayatına devam edebilmeyi başarmıştır.